Evet, bakınız diyorlar ki kesinlikle ve kesinlikle mühendis hatası. Peki kimdir o mühendis? Bulunabildi mi? Bulunması gerekiyor. Kayıtları var mutlaka onun. Yani üzerinden saatler geçti. Bir güne yakın zaman geçti. O mühendis kimdir? Hesabı soruldu mu? Nerede ve nasıl yanlış yaptı? Felaketin eşiğinden dönüldü orada çünkü. Onlarca insan hayatını kaybedebilirdi. Hesabı sorulacak mı acaba? Tabii ki takipçisi olacağız bizler de sizler gibi. Şimdi tütün üreticileri, onlar da üç gündür eylem yapıyorlar. Bu kez yol kapattılar. Ama kapattıkları yoldan ambulansla beraber hamile, altı aylık hamile bir kadının geçmesi gerekiyordu. Geçemedi. Ambulansta doğum yaptı.
Tütün üreticileri üç gündür eylemde. Araçlarıyla yol kapattılar. O yolu kullanması gereken bir ambulans saatlerce işte bu kalabalığın ortasında kaldı. Hastaneye yetişemeyen altı aylık hamile kadın ambulansta doğum yaptı. Bebek yoğun bakıma kaldırıldı.
Hiçbir insanlık yok. Niye burayı kapatıyorsunuz? Ne diyor biz size Allah aşkına, olan bize oluyor. Hastanız nerede yatıyor? Hastamız Adıyaman'da geldik. iki saat burada bekliyor. Üç saat burada bekliyor.
Tütün ticareti yapmak için Tarım ve Orman Bakanlığı'ndan yetki belgesi alma zorunluluğu bir Temmuz'da yürürlüğe girdi. Üretime belge almadan devam etmek isteyen tütün üreticileri Adıyaman Kahta yolunu trafiğe kapattı. Üç gündür devam eden bu protestonun sona ermesi için Adıyaman valisi de devreye girdi ancak sonuç alınamadı. altı aylık hamile yirmi yaşındaki Ümmühan M de tütüncülerin trafiğe kapattığı yolda ambulanstaydı. Adıyaman Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne vardıklarında bebeği doğmuştu. Yoğun bakıma alındı. Düzenlemeyi protesto etmek için başlayan yol kapatma eylemi ise sürüyor.
Annem yoğun bakımda şu an, hiçbir bilgi alamıyoruz.